Efendim kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizinle kayınvalidemin meşhur yıllardır yaptığı yarımca tarifini paylaşmak istiyorum. Evet, bunun için malzemelerimiz gördüğünüz üzere şöyle bir sürahi kadar ılık su, kuru maya, tuz ve 1 kilo un var. 350 gram kadar da kıymamız var. Şimdi bunları yapmaya başlıyoruz. Yapımına başlıyoruz. Önce unumuzu ilave ediyoruz.
Mayamız.
Evet, mayamızı, tuzumuzu yoğurmaya başlıyoruz.
Ilık suyu koyuyoruz.
Evet, ılık su koyuyoruz.
Mayanın üstüne açmamız gerekiyor.
Evet, güzelce karıştırıyoruz tam o kısmı. Şöyle yumuşak bir hamur olacak değil mi anne?
Evet.
Evet, bu arada kıymayı da ocağa koydum.
Hamuru
Bunu güzelce kavuracağız. Burada yavaş yavaş pişecek. Evet, annem yoğurmaya devam ediyor.
azıcık un ilave etmek gerektiğinde azıcık edebiliriz çünkü azıcık gevşek oldu.
Biraz. Evet, bu 1 kilo undan ayrıyeten bir un.
Evet, evet, aynen.
Evet, hamurumuzun.
Evet, hafif ele yapışılacak şekilde olması lazım. Yumuşak olursa yarımca daha yumuşak, rahat yenir. Rahat olur, daha güzel olur. Daha tadı da güzel olur.
Yani sen hep bu şekilde yapıyorsun yıllardır.
Evet, evet, evet.
Hamurun en son kıvamı bu şekilde.
Bu.
Hafif ele yapışacak şekilde.
Hafif, evet.
Evet.
Çok yapışmasını istemezsen elini una ban, üstünü böyle düzelt. Ondan sonra olmuş demektir.
Evet.
Evet.
Şimdi mayalanmaya bırakacağız hamurumuzu.
Bırakacağız.
Üzerine streçleyeceğim.
Evet. Evet.
Yani üzeri kabarana kadar, buraya kadar gelene kadar biz hamurumuzu bekleteceğiz.
Evet. Evet.
Bu arada kıymanın içine de tuz, karabiber ve pul biber ekledim. Ve bu pişiyor. Ondan sonra bunu soğumaya alacağım. Şimdi derince bir tavaya bir su bardağı kadar yağ ilave ettim. Evet, yağımız kızmaya başlıyor. Bu arada annem...
3-4 tane olunca hepsini birden atacağız ki yani fazla yağ yanmasın.
Evet.
Beraber atacağız şu şekilde.
Evet. Dur, daha hemen atmıyoruz, kızmadı.
Kızdı mı? Kızdı mı? Bak bak.
Kızmadı anne daha.
Kızmadı. O zaman bekle.
Şimdi kenarda beklesin. Anne nasıl aldığını göstersen şeyi.
Alıyorum bak bak bu şekilde kaşıkla alıyorum.
Kaşıkla. Evet, alıyoruz.
Bu şekilde elimi yağlıyorum. Un kullanmıyoruz çünkü un mideye zararlı yanarsa böyle yağlan daha sağlıklı oluyor böyle.
Güzel oluyor. Evet. Şimdi evet.
Hem yağ yanmıyor fazla hem de zarar vermiyor mideye.
Yağ yardımıyla şimdi elimizle hamurumuzu açıp içine kıymamızı güzelce ilave ediyoruz.
Açtık, evet. Evet, bir şekilde bir karar şekilde.
Şimdi güzelce kapatacağız yarımcalarımızı.
Böyle kapatıyoruz. Evet, bu şekilde bekleteceğiz. Hepsini birden atalım.
Evet. Anne, bunu sen kaç yıldır yapıyorsun bu tarifi? Gerçekten çok lezzetli oluyor. Biz sürekli yedik.
Ben bunu
Herkes bayılıyor.
50 yıldır yapıyorum diyeyim.
Evet, 50 yıldır annem bu yarımca tarifini yapıyor.
Annem ben
Gerçekten çayın yanına kahvaltıda muhteşem oluyor.
evet.
Un, su, tuz, maya.
O kadar.
Hiçbir başka malzeme yok.
Kolay. Evet.
İçine isterseniz peynirli, isterseniz kıymalı, isterseniz patatesli.
İçini isterseniz kıyma. Evet, hepsi olabilir.
Nasıl isterseniz, arzu ederseniz o şekilde yapabilirsiniz.
Evet, aynen öyle.
Çok basit.
Ama biz kıymalı sevdiğimiz için öyle yapıyoruz. Daha güzel oluyor diye.
Evet, evet. Evet, evet, kıymalı sevdiğimiz için biz bugün böyle tercih ettik.
Her türlü olabilir. Evet, aynen.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Aynen.
Gerçekten bu yıllanmış bir tarif.
Denemeye <laughs> değer yani. Bir deneyin bakın. Bir daha vazgeçemezsiniz.
Hı hı. Evet. Özellikle bayram sofralarında.
Evet, bayram sofralarında daha güzel oluyor.
Evet.
Bayram kahvaltılarına daha çok yapıyorum ben bunu.
Evet. Bir de canımız ne zaman isterse.
He, tabii ki canımızın çektiği.
<laughs> Hadi bir pişi yapalım deyip yapıveriyoruz.
He. <laughs> Evet, aynen öyle. Bismillah.
Evet.
Kızmış şeker. Böyle atıyoruz.
Yağımız kızmış.
Kızmış bu şekilde.
Birbirine ha, evet.
Birbirine yapışmayacak şekilde aralıklarla koyuyoruz. Bu şekilde pişmeye başlıyor. Evet.
Evet. Pişilerimizi koyduk. Gördüğünüz gibi böyle pufur pufur kabardı. Evet, şimdi bir tarafı piştikten sonra diğer tarafını çevireceğiz. Annem de bir yandan devam ediyor hazırlamaya. Kenarda bekleteceğiz.
Evet. Hepsini birden koyalım diye.
Evet. Bu piştikten sonra diğer pişilerimizi pişireceğiz. Yarımcalarımızı.
Yarımcalarımız pişiyor.
Diğer adı da pişi. Değil mi?
Pişi de diyebilir ama pişinin kıyması olmuyor sadece, o farkı var.
Ha, pişinin kıyması olmuyormuş.
Onu sadece açıp açıp koyuyoruz böyle şey.
Sadece düz haliyle açıp yağ koyuluyor.
O pişi oluyor, bu da yarımca oluyor.
Evet, kıymalı olduğu için bunun ismi yarımca.
Yarımca. Çok güzel.
Evet, çeviriyoruz pişilerimizi. Evet, pişilerimizin arka tarafını çevirdik. Bu şekilde pişmeye devam ediyor. Bu tarafı da pişince çıkarıp diğerlerini pişirmeye devam edeceğiz. Pişilerimizi
Alıyoruz.
peçete serdik. Kağıdımızı koyduk. Üzerine ilave ediyoruz. Yok, güzel oldu. Gayet pufur pufur oldu.
Evet, diğer pişilerimizi de attık yağın içine.
Evet. Devam ediyoruz.
Bunlar da pişmeye devam ediyor. Bir yandan da diğerlerini hazırlıyoruz. Evet efendim, pişilerimizin son halini sizinle paylaşıyorum. Gerçekten pufur pufur oldu. Çok güzel oldu. Anneciğim, sen şöyle bir gösterebilir misin içini?
Açayım, açayım görünsün.
Evet.
İşte böyle.
Şöyle içini bir gösterelim.
İşte böyle.
Wow, içi gerçekten muhteşem olmuş. Kesinlikle denemenizi öneriyoruz.
Evet, aynen. Çok güzel.
Anneciğim, ellerine sağlık gerçekten.
Afiyet olsun. Yapanlara afiyet olsun. Çünkü pişman olmayacaksınız. Yapın.
Kesinlikle çok güzel oldu.
İyi.
Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.